Padişahun hikmeti gör neyledi? Od u su toprağ u yile söyledi. Bismillah diyüp getirdi toprağı. Ol arada hâzır oldu ol dagı. Toprağ ile suyu bünyâd eyledi. Ona Âdem demeyi ad eyledi. Yel gelüp ardınca depitdi anı. Ondan oldu cism-i Âdem bil bunı. Od dahi geldi vü kızdırdı anı. Çün kızdı cisme ulaştı canı. Surete can girmeye ferman olur. Padişah emri ona derman olur. Surete can girdi pür-nûr eyledi. Suret dahı canı mesrur eyledi. Hamdü şükret dedi ey Zülcelal. Bin beyim gibi yaratsan muhal. Toprağ ile bile geldi dört sıfat. Sabr u eyü hû tevekkül mekremet. Su ile geldi bile dört türlü hâl. Ol safâdır hem sehâ lütf u visâl.
Yel ile geldi bile bil dört heves. Oldurur kizb ü riya tizlik nefes. Od ile geldi bile dört türlü dat, şehvetü kibrü tamah birle hased. Can ile geldi bile uç dört hisal. İzzet, vahdet, haya, adab-ı hal. Gel imdi dinle sözü şerh edeyim, birin birin anı sana diyeyim. Çü şahın hikmeti akdemden idi, bu birkaç söze şerh Adem'den idi. Bu muhtasar cihan iki cihanca, dükeli bakar isen 100.000 anca. Azim cihan durur gönül cihanı, seni izler isen bulasın anı. Haber ver iserem nefsin ilinden, ümidin var ise gidesin andan. İki sultan durur sana havale, diler her birisi ki mülkü ala. Biri Rahmanidir can hazretinden, biri şeytanidir garez yadından. Gör imdi kim seni kime taparsın, kime kapı açıp kime yaparsın? 13.000 er durur Rahmani leşker. Yenilmez kimseye kamusu key er. 9000'dir bu nefsin haşeratı. Müdam eğerlidir bunların atı. Nişanları bu kim yüzleri kara, bu nefrin şikayet kan davara. Sakın kıl ki bunlardan olmayasın, ki nefs divanına yazılmayasın. Risale-i Nushiyye'nin ilk 25 beyti. Devam edecektir. Bölüm 1.